bin iki yüz doksan üç yılına ait iki tane Osmanlı parası var elimde. Ee, Sultan ikinci. Abdülhamit'e ait. Abdulhamit dönemine ait paralar bunlar. Şöyle yakından bakayım. Bunun açıkçası kaç para olduğunu anlayamadım ben. Ee, tamam aşağıda bin iki yüz doksan üç yazıyor ama galiba şurada da kuruş yazıyor diye tahmin ediyorum ama aş-, e, kaç kuruş onu bilmiyorum. Ee, arka tarafına bakalım. Burada da bir tuğra var. Yani yazıyla belirtilmiş bir şey, şurada otuz iki yazıyor. Basım dönemi anladığım kadarıyla. Çünkü bu dönemki paralar işte bin iki yüz doksan üç yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki diye devam ediyor. Bu otuz ikiymiş bu baskısı. Ama kaç olduğunu bilmiyorum. Bilen varsa yorum olarak yazabilir. Diğer paramızda kaç olduğu yazıyor. Burada tuğra var. Ee, altında dört yazıyor bunun. Buraya geldiğimizde de beş artık para herhalde ya da kuruş da olabilir. Ve altında bin iki yüz doksan üç yazıyor. İnce bir para bu da. Kalınlığı çok fazla değil. O, o yüzden değersiz olabilir diye düşünüyorum ama yanılıyor da olabilirim.